Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Selim'in bildirmelerini dinleyeceğiz mecbur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, Selim çıldırıyordu. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Selimler'deyiz. Ve çocuklar çıldırıyor.
Lan gel lan buraya, gel buraya.
Bu garipler de ne yapsınlar işte abilerinin yanında.
Lan video başlar başlamaz dövüşmeyelim lan. <laughs> Ben gidiyorum.
Güzel konuş oluşum. Hadi Selim'in odasına.
Bay bay. Selim'in odasına dönüş verdim.
Ne yapıyorsunuz? Hayır, dövüşmek yok.
Kavga.
Kavga etmiyorsunuz.
Kavga var mı?
O güzel oynuyorsanız çekiyorum. Yoksa çekmem.
Tamam.
Güzel oynayın.
Yes, yes, yes.
Hadi.
Koy. Koy, koy.
Neydi? Ne savaşlarıydı o?
Muhteşem rap savaşları.
Hadi söyleyelim.
Muhteşem renk savaşları.
Hadi söyleyelim.
Rap savaşları, rap.
Hadi söyleyelim şarkıyı.
Muhteşem renk savaşları.
Şarkıyı söyleyelim.
Hangisini söyleyelim?
Benim adım senin.
Hangi?
Benim adım Bad Bull. Sen de söyle Bad Bull. Benim adım Bad Bull.
Red Bull.
Sen de söyle Bad Bull.
Tanrım beni de. Ya sen söyle bu ya. Tanrım beni Deadpool.
Oğlum hayır, zıplamıyorsun o şekilde.
Tanrım Deadpool.
Sen de söyle Bad Bull. Benim adım Bad Bull.
Çekil şuradan.
Bad Bull, Bad Bull, Bad Bull.
Hadi atla.
Backbull mu?
Benim adım Bad Bull.
Anne ben çek.
Sen de söyle Bad Bull.
Hayır oğlum, bırak bırak şu.
Benim adım.
Yaramazlık yapmıyorsun anneciğim.
Yaptım.
Benim adım Bad Bull. Sen de söyle Bad Bull. Benim adım Bad Bull.
Anne, anne benim buradan atlamamı izlesinler.
Tamam. Çekiyor.
Senin çekil, atlayacağım, çekil.
Benim kanalımı izlesinler bir de.
Senin kanalın yok ki, ne izleyecekler, kafamı mı?
Vay Levent Emir. Hadi Selim, sıra sende.
Bak şurada Selim bana bir şeyler söyledi.
Benim adım Selim.
Ben de böyle yaptım, buraya çarptım.
Çekil çekil. Aa.
Başım kanadı.
Benim adım Selim.
Dur şimdi çekeceğim.
Aa.
Selim ne kadar güzel atladın öyle.
Ben siz...
Evet arkadaşlar, Levent Emir kafasını buraya çarptı. Ve şu anda başı bantlı. Az önce kanadı.
Evet arkadaşlar, benim adım Selim Çakar. Biliyor muydunuz? Ben çok güçlüyüm, çok hızlı, çok güçlüyüm.
Evet, evet arkadaşlar, ben de Levent Emir Çeker. Bu manyak kafasını az önce buradan beynini şuraya vurdu.
Hayır Selim, vurma.
Beynini şuraya vurdu.
Yasak!
Sonra bayıldı yerde az önce. Sonra tekrardan canlandı.
Allah Allah.
Bu kadar.
Ya öyle değil, yalan söylüyor arkadaşlar.
Sen, sen yalan söylüyorsun.
Şu çocuğa inanmayın.
Yalancı.
Yalancısın sen aslında. Allah Allah.
Hadi.
Yalancısın.
Hadi şarkıyı söyleyin.
Yalan bırak.
Levent Emir orada zıplamıyorsun.
Allah Allah.
Şarkıyı söyleyin hadi.
Allah Allah.
Benim adım Batman. Sen de söyle Batman. Benim adım Batman. Batman, Batman, Batman.
Yattım.
Allah
Levent Emir yastık atmıyorsun.
Benim adım Batman. Sen de söyle Batman.
O da bana atıyor.
Selim ne kadar güzel söylüyor şarkıyı.
Çeksin. Şunu birisi çeksin. Çek şunu anne.
Hadi.
Çık çünkü atlayacağım.
Kafasını vurdun Selim.
Geliyor. Ya be koş çekil.
Atla.
Lan ittirme.
Selim ittirme.
Hadi atla.
Demir koş var önümde.
Ya bir tarafa doğru atla.
Ama.
Vurmazsın oğlum. Hadi oğlum.
Çekildi. Bir, iki, üç. Kumbalama ayla.
Oo, dönerek atladın Selim.
Selim bir daha atla.
Benim işim bu.
Selim bir daha atla.
Benim adım Selim Şeker.
Evet arkadaşlar bugün Selim'e Selim'e şaka yapacağım. Sen atla oradan atla. Hadi atla.
Benim adım
Atla
Aa! Sana bir şaka yapacağım. Çık be. Çık şuraya.
Sevde.
Çık be.
Şeye gelirken vuracaksın değil mi aslında?
Hayır. Hayır. Çık be.
Birbirinize vurmayın. Selim.
Bana yapmamıştı. Sadece şey çıkmıştı, sıkmıştı.
Selim. Hayır Selim.
Çekilme.
Çek çek.
Yetti ulan.
Ve bana bakın arkadaşlar. Şimdi ben çok korkunç bir şey yapacağım. Ama kanalıma unutmayın. Hadi bay bay.
Lan. Ben de kendimi buradan denize atacağım.
Ben buradan kendimi korkunç bir şey yapacağım.
Şu an çöldeyiz.
Hadi şimdi kapatıyorum.
Çöldeyiz. Çöldeyiz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Baba kıyı.
Ben buradayım.
Suya geldik. Kapatma.
Neden?
Kapatma ben.
Biraz daha yapalım.
Yeter oğlum.
Biraz daha yapalım.
Çok terlediniz ama. Hoplayıp zıplıyorsunuz.
Şınav çek. Bir, iki, bir, bir.
Kaç oldu asker?
Sıfır. Sıfır.
Arkadaşlar benim kanalıma
Hadi kapatıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar Selim yaramaz. Bakın ne yaptı Selim.
Aa.
o kendisi çıktı.